Yerlikaya, 13 yangın provokatörü hakkında işlem başlatıldı. Orman yangınlarına ilişkin, sosyal medya platformu X üzerinden provokatif paylaşımlar yapan 13 kişi hakkında işlem başlatıldığı açıklayan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 950.597 hesap arasından 342.215'inin (%36) bot hesap olduğu tespit edildi dedi. Bakan Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, 01-28 Temmuz 2025 tarihleri arasında ülke genelinde meydana gelen orman yangınlarıyla ilgili sosyal medya platformlarında yangınların söndürülmesine yönelik yürütülen çalışmaları itibarsızlaştırıcı ve kamu kurumlarını hedef alan manipülatif içerikli paylaşımlar yapıldığı tespit edilmiştir. Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığımızın yaptığı çalışmalar sonucu, ülkemizde gerçekleşen orman yangınlarına ilişkin ilk belirlemelere göre, provokatif paylaşımlar yapan 13 hesap yöneticisi hakkında işlem başlatılmıştır dedi. %36'sı bot hesap. Yerlikaya, şöyle devam etti. Sosyal medya platformu X üzerinden 01-28 Temmuz 2025 tarihleri arasında paylaşım yapan 950.597 hesap arasından 342.215'inin (%36) bot hesap olduğu tespit edilmiştir. 01-28 Temmuz 2025 tarihleri arasında toplam 3.375.499 paylaşım yapıldığı görülmüş ve 2.330.000 (%69) paylaşımın negatif ve manipülatif olduğu tespit edilmiştir. Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı'nca internet ortamında 7/24 esasına göre sanal devriye faaliyetleri yürütülmektedir. Yangına su taşıyanlara minnetle, manipülasyon yapanlara hukukla karşılık vereceğiz.